Neler söylersin?
Ya tabii ki maçlarımızın hepsi zor ama biz maça periyot periyot bakıyoruz, hafta hafta bakıyoruz. Yani yükselen bir çıkışımız var. Bu çıkışı da devam ettirmek istiyoruz. Pendik maçı da zor olacağını biliyorduk. Geriye düştük. Buna rağmen reaksiyon gösterip yani kötü gidecek bir maçı tekrar aleyhimize çevirdik ve maçı kazanmasını bildik. Evet, bir Avrupa söylentisi var ama ben şöyle demek istiyorum buna. Yani 6 senedir buradayım. 3 senedir Avrupa oynuyorum. Evet, Avrupa oynamak istiyor muyuz? Tabii ki istiyoruz. Ama öncelikle Kasımpaşa maçı, ondan sonra Alanya maçı. Yani bu maçları kazanırsak daha iddialı hale geleceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu maçları kazanmak için elimizde ne gerekiyorsa yapmak zorundayız. Avrupa hedefi ondan sonra daha da çok oluşacağını düşünüyorum.
Bu hafta yeni transferler de aranıza katıldı, oynadılar. İlk 11'de başladılar. Takıma uyumu, o arkadaşlarımızın durumu nedir? Katacaklar güçleri neler söylersin?
Ya tabii ki devre arası yapılan transfer biraz uyum süreci geç oluyor diye düşünüyorum ama iyi alıştılar, iyi de katkı veriyorlar. İnşallah daha da iyi katkı vererek, üstüne koyarak yani takımımızda sahiplenme duygusu zaten çok fazla. Yeni gelen oyuncu olsun, büyüğü olsun, küçüğü olsun bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum.
Senin şahsi performansına ilgili neler söylersin? Kendini sahada nerede görüyorsun ya da hangi düzeyde görüyorsun?
Ya ya tabii ki haklısınız.
Geçmişe göre biraz zirve yaptığın dönemlerden sonra.
Yani taraftarımızı da eleştirmek de haklı. Yani sahada iyi oyun kötü oyun olabilir ama kötü mücadele etmediğimi düşünüyorum. Tabii ki skora katkı vermek önemli mi? Önemli. Benim ilk önceliğim defans yapmak. Elimden geldiği kadar defans yapmaya çalışıyorum ama takıma da skor olarak katkı vermeyi tabii ki istiyorum. Oyun sistemi değişiyor. Yeri gerekiyor dörtlü oynuyoruz, yeri geliyor beşli oynuyoruz. Sistem değiştiği için hani bunu bazen idrak edemeyen <laughs> taraftarımız oluyor. Hani diyor ki niye Uğur adamını tutmuyor gibi. Ama halbuki beşli oynuyoruz yani alakasız şeyler. Ya tabii ki yani bunun da etkisinde var. Taktiğin değişmesi, ne bileyim biraz daha defansif oynamamız gibi, yerini çok boşaltmama gibi, biraz daha rahat olsak daha çok ileriye gidip daha çok hücum yapacağımıza o güç de var, o kapasitede olduğunu düşünüyorum. İnşallah elimden geldiği mücadelenin en iyisini, yani ne geliyorsa elimden kötü koşmak olmadığını biliyorum. O yüzden maçın sonuna kadar çok koşacağımı, çok mücadele edeceğimin kimsenin şüphesi olmasın. Tabii ki pas hatası yapabilirim, top kaptırabilirim ama yani Sivasspor için benim de manevi değeri çok farklı yani Sivasspor. Yani mücadele edeceğimden kimsenin şüphesi ve düşüncesi olmasın, yani aksi bir şeyin olacağını düşünmüyorum.
Kalan 11 hafta taraftara mesaj. Taraftar yavaş yavaş tribünlere gelmeye başladı.
Ya tabii ki taraftarımız bazı konularda haklı olabilir ama Sivasspor'a diye küsülmez yani. Uğur'a küs, R'ye küs, ne bileyim Hakan'a küs, Ziya'ya küs ama Sivasspor'a küsmeyin. 11 hafta kaldı. Hep beraber taşın altına elimizi koyalım. Avrupa ise hedef Avrupa olsun. Olmayacaksa da Sivasspor yani bu arma uğruna cumartesi pazar. Havalar güzel. Bence gelin destekleyin Sivasspor'umuzu, takımımızı. Ben teşekkür
Teşekkür ediyorum.